Kur'an'da enteresan dizaynlar. Şimdi Müddessir suresi 30. ayette üzerinde 19 vardır diyor. Üzerinde bakın ha, Sekar'ın üzerinde yani cehennemin üstünde 19 melek vardır şeklinde bu ayet. Ama şöyle de düşünülebiliyor. Yani yeni değil böyle düşünülmesi. Besmele'de 19 harf ya, üzerinde 19 vardır. Ona bir işaret ama bu işaret yani. Kimisi <laughs> direkt manası buya çevirdi de öyle bir şey yok yani. Besmele 19 harf, üzerinde 19 vardır. Bir de tabii devam ediyor bu işaret diyelim. Kur'an'da 114 sure. 114 de 19'un katı, 19 çarpı 6. Ve her surenin başında bir besmele var ya. Ama Tevbe suresinin yok. Yani bir surenin yok. Ama bir surenin de içinde besmele var. Yine 114 oluyor yani. Ama şimdi kimisi devam ediyor yine. Diyorlar ki işte isim 19 tanedir. Allah 2698 olması lazım. 99 normalde. İşte Er-Rahman 57 defa geçiyor. Er-Rahim ise 115 defa geçiyor ama 114 olmalı. İşte Tövbe suresinin son iki ayetini inkar ediyorlar. O iki ayette yani Allah ve Rahim isimleri bir eksiliyor. 2698, bu da 114 oluyor. Halbuki bakın normalde Bismi bu da 19 değil normalde. Onu da evirip çevirip 19 yapıyorlar. Normalde Bismi bir de bir ismi şeklinde geçebilir. B'de olacak işin içinde. Bu 7 tane normalde. Bu 7, 2699, 57 ve 115 defa. Yani 19'un katı olan bir tek Rahman kelimesidir. Bu da anlamlıdır. Şimdi Besmele'de huruf mukatta harflerini yerleştirdiğimizde bir tek Rahman ismi tam çıkıyor. Diğerleri tam çıkmıyor. Şimdi bakın huruf-u mukatta tablosu. Şimdi Elif, Lam, Ra, Hamim ve Nun. Bakın Er-Rahman. Bunu tam veriyor. Ve burada da 19 noktasında yine Rahman'ın vurgulaması normaldir. Hatta Kur'an'da da o huruf mukatta harflerini yerleştirdiğimizde Rahman haricinde 2-3 kelime daha var ama onların toplam geçini toplasan 10-15 defa falan. Aynı zamanda Er-Rahman diye bir surenin en başında bir ayet olarak geçen buradaki tek kelime Rahman yine zaten.